İyi akşamlar. Anadolu Efes günlük grafik. Ben yirmi Ocak'ta <clears throat> bir videosunu yapmıştım. Şimdi şunu söyleyeyim. Anadolu Efes'ten birkaç kere açtım aslında. Bir video yapayım mı diye düşündüm ama ya burada video yapacak da bir şey yok. Ya belli bir alan var. Aşağıda yirmi yedi altmışlar e, bu alanlarda toplanıyor. Genellikle yirmi dokuz seksen otuz olarak alabilirsiniz. Yani otuza ne kadar yakınlaşırsa artık o gün yükselende de satılıyor Anadolu Efes. Ben biraz hani otuz olarak alıyorum yukarı. Yani çok disiplinliyseniz onu söyleyeyim. Yani yirmi dokuz altmış yetmiş civarları dirence. Ee, bu alanda satış alanı. Yani bir, bir şey değişmiyor. Bir türlü e, yukarı veya aşağı hareket keskinleştiremedi, netleştiremedi Anadolu Efes. Burada piyasa bir miktar kararsız konumda devam ediyor. Ben bilmiyorum. Bilançosunu verdim vermedim. İlgilenmiyorum da. Hiçbir senedin bilançosuyla ilgilenmiyorum doğru düzgün. Çok büyük bazı şirketlerin hariç. Ee, yani burada bir bilanço bek vermediyse o mu bekleniyor artık, bir karar, bir şey için piyasa bir karar veremedi yani. Bir haber bekleniyor olabilir piyasa tarafından. Hani bir bilançoyu görelim öyle satarız veya öyle alırız gibi ee, bir beklenti içinde de olabilir. Net bir bekleme alanı ama net. Yani çok net. Ne tarafa kırılırsa da öyle çok uzun uzadıya anlatmayacağım. Araları dereleri de söylemeyeceğim. otuzun üstüne kırılırsa yukarı yönlü e, hareketler hızlanabilir böyle bir durumda. Kalıcılık da olursa bakın otuzun üstüne bir gün geçti onun bir önemi yok. Ama birkaç gün üstünde kalırsa ben beklerim arkasından bir tepki beklerim yukarı yönlü. E, yirmi yedi buçuk mu diyelim buna artık. Yani yirmi yedi buçuk demek makul olur diye düşünüyorum. Altına sarkmalara da dikkat etmek lazım. Şunu bir kaldıralım. Yani yüksek bir ihtimal o zaman şu gördüğünüz kırmızı veya işte <clears throat> kırmızıyı da kaldıralım aslında. iki yüz ortalama yirmi beş yetmişte ilk temas ee, tabi oraya doğru da o kısma doğru da sağlanabilir. Yani bu e, gayet bana düşününce makul bir iki yönlü senaryo gibi geliyor. kırk altı R S I aynı, yani R S I'de M A C D'de bakacak hiçbir şey yok. Çok net bir sağa böyle yayıldığı için bir alanda orada da çok bakacak bir şey şimdilik yok. Ee, bu alanlar dediğim gibi strateji bunları bu alanların üstüne kurulabilir yani. Buradaki destek ve dirence kurulup buna göre bir e, şey geliştirebilirsiniz. Kendiniz tabii artık imkanınızca e, bir strateji geliştirip ona göre hareket edebilirsiniz diye düşünüyorum. Dikkatimi çeken bir şey var mı diye şöyle bir baktım ama e, sanırım yok. Herkese iyi akşamlar.